Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı koordinesinde altı Şubat depremlerinden etkilenen şehirdeki afet konutlarının ve köy evlerinin yapımı sürüyor. Bu çerçevede hayata geçirilen yerinde dönüşüm projesiyle depremden etkilenen Elazığ'da da hummalı çalışmalar devam ediyor. Elazığ Valiliği öncülüğünde Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü, Elazığ Belediyesi, İl Özel İdaresi işbirliğinde yürütülen projeye kent genelinde iki yüz elli kişi başvurdu. İlk yerinde dönüşüm projesinin tamamlandığını duyuran Elazığ Valisi Ömer Toraman, altı Şubat depremlerinde Elazığ Merkez Körpe Köyü'ndeki evi ağır hasar alan Turan Gürkıvılcım'ın yerinde dönüşüm kapsamında devletin sağladığı desteklerle evini yaptığını söyledi.
altı Şubat'ta tam bir yıl önce büyük bir deprem meydana gelmişti. Kahramanmaraş. Ve bu durumdan biz de etkilendik. Evim ağır hasar almıştı. Müracaat ettim. Gelip evi incelediklerinde ağır hasar olduğunu karar verdiler. Ve bu süreç içinde evim oturacak durumda ağır hasardaydı. Yerine dönüşüm programıyla başlamasıyla ilk günden itibaren gidip başvurumu yaptım. Başvuru sonucu olumlu değerlendirildi. Yerine dönüşüm programıyla, devletin yardımıyla evimi kısa bir süre zarf içinde e, yapıp bitirdim. Allah devletimize zeval vermesin. Şu anda evimde oturuyorum. Darısı diğer komşuların başına.